Leyla dizinin yeni bölümde neler olacak? Civan Leyla'yı hatırlasın diyenler videomuza beğensin, sayımızı bilelim. Ayrıca diziyle ilgili yorumlarınızı da yorum kısmında yazın. Yeni bölümde ortalık çok karışacak. Nur ve Mali'nin bütün sırları ortaya çıktı. Fakat artık yeni bir şey var. Nur'un ailesi ortaya çıkacak ve Tufan'ın ailesi, herkes birbirine karışacak. Çünkü Tufan'ın annesinin ihaneti ortaya çıktı ve bunu Ferda ortaya çıkardı. Ferda ise Mali ile kafayı bozdu ve artık sadece Mali'yi istiyor ve onun ihanetleri hiç gözüne batmıyor. Ceren ise oyununa devam edecek ve bir süre Civan'ın sevgilisiymiş gibi davranacak. Ama Civan bir yerden sonra her şeyi hatırlayacak ve Ceren'e oyun oynayacak. Ve ona artık bunları yapmaması için bir ders verecek. Nursa ailesi ortaya çıkacak ve ablasının kim olduğunu herkes çok merak ediyor. Acaba Nur'dan daha beter biri mi, yoksa tam aksine Nur'dan çok daha iyi kişi? Yorumlarınızı mutlaka yorum kısmında yazın ve eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu like etmeyi unutmayın. Teşekkür.